Şimdiki misafirim Bursa'dan. Avusturya'dan gelenlere nasıl kazandırdıysak inşallah Bursa'dan gelen hemşerimize de öyle kazandıracağız. Biraz içerideyiz.
Biraz da İzmir'e.
Biraz da İzmir'e verelim.
Sayın Ali Tunçer, oyuncu kartıyla birlikte çekiliş alanına bekliyoruz. Ali Bey'i tebrik ediyoruz. Kendisi Toronto isminde. Bir sonraki çekilişimiz yarım saat sonra. Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Bir majörü atsa. Majörü atsa ikinizi de kurtarır vallahi.
Gerçekten öyle.
Ali Bülent Bey, siz şanslı adamsınız.
Ya bugün o dün işte Avusturya'dan gelenler, çocuk şimdiye kadar hiç kazanmamış. Bir tane grant aldı, iki tane de majör aldı. Şimdi bak bize de grant atacak. Hadi lan şey grant ya da majör fark etmez. Bu ne ya? 30 oyuna 30 versin ya. Bu Avusturyalılar herhalde doğuştan şanslılar ya. <laughs>
Coğrafyaları bile şanslı.
Coğrafyaları bile şanslı, doğru. Lan 30-30 verdim bari doldur da biraz para alalım ya. Neyse, Bursa'daki double operasyonunu güzel bir şekilde bitirdik. Ama bize biraz para lazım. Onu da sen kazanıp bize vereceksin. Birazdan gelirim yanına. Şansın bol olsun kardeşim.
Sağ olun Bülent Bey. Çok teşekkürler.